Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 4 Temmuz Pazar günü. Biliyorsunuz piyasalar durgundu. 33 bindeydik. Şu an 33 binlerden 35 bin seviyelerine doğru akmaya başladık. Hemen bir piyasa değerlendirmesi yapalım. Daha sonra Feg Coin'den bahsedeceğim. Feg coin, Shiba coin, Mina coin, Human coin gibi coinlerden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle piyasa değerlendirmesi yapalım. Şu anki seviyemiz Bitcoin destek seviyesi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. 33.000. 33.000 destek seviyemiz var. Direnç seviyemiz ise 36.500 seviyeleri arkadaşlar. 36.500 seviyelerini geçtiğimiz takdirde güzel şeyler görebilme imkanımız var ki zaten o insanlar piyasa şunu gösteriyor arkadaşlar. İnsanlar 32 binlerde, 33 binlerde elinde tutuyor. Piyasaya bir güven var hala. Bir güven var, bir sabır var. Gerçekten helal olsun, 32 binde, 33 binde insanlar elindeki altcoin'leri satmadı arkadaşlar. Ayıya teslim olmadı, satmadı. Şu anki 35 bine çıkmamızın sebebi, 36 binlere yaklaşmamızın sebebi budur arkadaşlar. Ayrıca şöyle de bir şey var arkadaşlar. Çin biliyorsunuz madencilik yavaştan Amerika'ya doğru kaydı. Bu süre zarfında hani bir düşüşler oldu, çok büyük kayıplar yaşandı. Ama şu an mesela Elon Musk yavaştan piyasayı ne yapıyor? Zıplatmaya başladı. Zıplatıyor arkadaşlar. Amerika'ya kripto para piyasası Amerika'ya evrildikten sonra fark ettiyseniz eğer yeni yeni tekrar tweetler atıyor. Baby Doge'den bahsediyor, Baby Doge'dan bahsediyor. İşte Dogecoin tweetleri atıyor. Sonra Shiba tweetleri atmaya başladı. Bu gelişmeler şunu gösteriyor. İlerleyen zamanda şimdi tekrar bu çıkıp da işte elektrik üretiminde yok, çok enerji harcıyor Bitcoin gibi, biliyorsunuz piyasayı kötü hale sokmuştu böyle bir yorumuyla. Şimdi tam tersini yapabilir arkadaşlar. İyi yönde konuşabilir. Çünkü bir hafiften mesajlar geliyor böyle alttan. Şimdi arkadaşlar bir de Shiba'ya geçeceğim. Shiba bir yıl içerisinde, benim görüşüm bu, bir yıl içerisinde gerçekten sürpriz çıkışlar yakalayabilir. Biliyorsunuz politik bir destek var arkasında. Doge da öyle. Doge da politik bir destek var ama hangisi insanları daha çok kâra ulaştırır? Tabii ki düşük boyutlardaki fiyatıyla Shiba arkadaşlar. Ben ilerleyen bir yıl içerisinde büyük şeyler olacağını öngörüyorum. Shiba'dan bahsediyorum arkadaşlar. Shiba için diyorum. Tabii ki bunu bekleyip göreceğiz. Şunu diyeyim arkadaşlar. Shiba'dan sonra Safe Marsçılar bana kızıyor. <laughs> Arkadaşlar elimde değil, gerçeği demek zorundayım. Ne yapayım? Çünkü ben Gate borsasında çok takılan biriyim. Orada kar elde etmeye çalışan biriyim arkadaşlar. Başka coinleri de orada kovalıyorum. Ama orada hani baktığım zaman en çok işlem gören, en çok yatırımcısı olan altcoin'leri ben size sıralayayım arkadaşlar burada.
Birincisi Shiba zaten. O belli. İkincisi Feg coin arkadaşlar. Feg coin. Geçenlerde de Binance CEO'sunun Feg coin'e bir göz kırptı yani. Onu da diyeyim. Şimdi biliyorsunuz borsalarda şöyle bir şey var. En çok yatırım hangi altcoin'e gidiyorsa diğer borsalarda onu kendine çekmek istiyor arkadaşlar ki borsaya para girsin. Şimdi Feg coin'e baktığımız zaman muazzam bir para girişi var arkadaşlar. Gate.io'da Feg coin'e muazzam bir para girişi var. Geçen 2-3 gün öncesinde de Binance CEO'su göz kırpmıştı Feg coin'e. Yani ilerleyen zamanda Feg coin Binance'da listelenebilir. Benim görüşüm. Ayrıca arkadaşlar Feg coin'in nasıl alınabileceğini soran arkadaşlar var. Bunun için de biliyorsunuz Gate borsası var. Gate borsasından alabiliyorsunuz. Gate borsasında da nasıl alındığını, yani Gate borsasına önce üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Gate borsasına nasıl üye olabileceğinizi, indirimden yararlanacağınızı ve kimlik doğrulamasını nasıl geçeceğinizi tek bir videoda, içerikte oluşturmuştum ben. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan arkadaşlar üye olabilirsiniz. Görüşüm bu arkadaşlar. Bunu diyeyim. Feg'den bahsettik, Shiba'dan bahsettik arkadaşlar. Mina Coin'e geleceğim. Mina Coin de arkadaşlar şöyle. Yani şu anki bir Safe Mars'tan daha iyi konumda arkadaşlar. Piyasa yükseldikçe bunlara da yarayacağından emin olabiliyorum. Ben Mina Coin'e de yarayacak, Human Coin'e de yarayacak. İşte bu <clears throat> en son Polygon Matic dediğimiz coin var arkadaşlar. Bu da ilerleyen zamanda gerçekten güzel işler çıkaracağına inanıyorum Polygon'un da. Bunların projesi de sağlam, altyapısı da sağlam, sağlam altcoin'ler arkadaşlar. Bunlar ilerleyen zamanda gerçekten iyi seviyelere gelebileceğine inanıyorum ben. Şimdi altcoin'lerden bahsettik. Bir piyasa değerlendirmesi, bu piyasadan tekrar bahsedeyim arkadaşlar. Şu an Bitcoin destek seviyesi 33.000, direnç seviyesi ise arkadaşlar 36.500 seviyeleri ise 36.500 seviyeleri ise direnç seviyeleri. Bunu aştığımız takdirde inşallah 37-38.000 seviyelerine gelebiliriz ki şöyle bir şey var piyasada. Piyasada insanlar satmak istemiyor. 33.000'e kaç kez geldik? 32.000'e kaç kez geldik? Herkes dedi ki 19.000'e eyvah 19.000'e düşeceğiz. Eyvah işte 19.000'ler yok neymiş 5.000'leri söyleyenler var arkadaşlar. Şaka gibi ya. Oraya kadar düşer mi? Allah aşkına oraya kadar hiç düşer mi Bitcoin falan? Çok saçma bunlar arkadaşlar. Oraya kadar düşeceğini hiçbir şekilde zannetmiyorum. Ama şu olabilir. Senaryo var. Bir senaryo, iki senaryo var. Bir şu olabilir arkadaşlar. Yani 28.000 seviyelerine gelirse eğer 28.000 seviyelerine gelir. Oradan tekrar bu şekilde bir çıkış yakalanabilir. Kar edilebilir. Dediğim gibi tekrar bir düşük şekilde çıkış olursa tekrar gelir gelir en son yani gelse gelse 24.000 seviyelerine gelir ki artık insanlar zaten bu seviyelerde yatırım yapıyor. Yani şurada ramak kalmış. Yani bu kadar sabır ettik ki arkadaşlar. Kaç 2 aydır Mart'tan beri Mart, Nisan, Mayıs, Haziran yani ne kadar sabrettik. Şunun şurasında çok az kaldı arkadaşlar. Bu kadar sabır ettiysek gerisi de gelecektir. Emin olun, çünkü bu piyasalara hala bir güven var. Çok güven var. İyi yerlere geleceğine inanıyorum. Benim düşüncem bunlar arkadaşlar. Yani şu an Temmuz'un sonlarına yani şöyle diyeyim arkadaşlar, Temmuz'un sonlarına doğru piyasanın gelişeceğini, iyi yerlerde olabileceğini düşünüyorum ben. Temmuz'un sonları. Şimdi diyorsunuz ki bir ayı gelirse, önceden şu vardı insanlarda. Tamam, bir ayı geldi o zamanlar, işte 3 yıl çıkamadı bir daha. Kaldıramadı kendini Bitcoin. Ya o zamanla şimdiki zaman da bir değil arkadaşlar. Çok büyük yatırımcılar var. Çok büyük hacim var eskiye göre. Hani ayı gelse bile yani o kadar yok 3 yılmış efendim 2 yılmış, hiç o kadar süreceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sürse sürse 1-2 ay, en fazla 3 ay sürer çıkar. Oradan da çıkar ki zaten bu kadar sabır ettik. Şimdi biz meyveleri toplamaya gelirken pes etmeyeceğim arkadaşlar. Yani insanların da buradan meyvelerini alırken pes etmemesi gerekiyor. Bu kadar sabrettiysek eğer zaten şurada yaklaştık. Göreceksiniz arkadaşlar, mutlu sona yaklaşacağız. Şimdi mutlu son dediğimde benim öngörüşüm arkadaşlar, benim görüşüme göre Temmuz sonları, Temmuz'dan sonra Ağustos, Eylül, yavaş yavaş Eylül'e doğru da biz zirvelere yaklaşabiliriz diye ben umut ediyorum arkadaşlar. Bugünkü video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz, anlatacağınız bir şey varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok insana bu videoyu ulaştırmış olursunuz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.